Arkadaşlar merhabalar. Günü e, üç kırk altı eksiyle kapattık dört bin sekiz yüz yirmi yediden. Gün üç en yüksek beş bin on dört, en düşük dört bin yedi yüz yetmiş üçü gördük. Ortalama iki yüz kırk puanlık bir marjda hareket ettik. E, işlem hacmi de yüz otuz milyar T L'nin üzerinde bir işlem hacmimiz var. iki yüz elli dört milyon T L'lik bir e, para çıkışı söz konusu. Bugün içerisinde en çok büyük satıcı BOFA. Ee, birkaç gündür BOFA ciddi satıcılı. O N B ve Info'da diğer satıcı tarafta. Alıcılar Garanti, Vakıf ve Halk Yatırım. Ee, sadece hacimle ilgili ve para çıkışı ile ilgili şunu söyleyeyim. yüzde üç buçukluk bir çıkış var. Ee, düşüş var pardon. yüzde üç buçukluk bir düşüşte şu para çıkışı beni tatmin etmedi. Daha yüksek bir para çıkışı olması gerekiyordu bana göre. Ee, belki kademeler boş bir şekilde düştü. Ondan olabilir. Ee, şurada saatlik grafiğimizi açayım. Ee, günlerdir takip etmiş olduğumuz e, kanalımız bu şekildeydi. Bugün e, bir, iki, üç ve dördüncü temasta dördüncü temasta sonra kırıldık. E, dörtte genelde kırılır demiştik. E, kırdık ve kırdıktan sonra yaklaşık yüzde üç buçuk, yüzde dörde yakın bir satış geldi. Şuradan itibaren çok sert bir satış. E, kırdıktan sonra e, satışlar yoğunlaştı. Şu ana oraya kadar çok fazla bir şey yoktu. Evet. yüzde üç nokta seksen sekizlik çok sert bir satış oldu arkadaşlar. Şu kırılımdan sonra. Bundan sonrası için nasıl e, hareket edebilir endeks? E, birincisi şu arkadaşlar. Dow teorisine göre bizim bir önceki dibimiz e, günlükte burası. E, şuranın altına gelmediği sürece oldu ki bu düzeltme geldi. Şuradan döndü. dört bin yedi yüzden döndü. Trend devam eder. Yani şu yükselen trendin e, üç bin altmıştan beş bin yüze kadar olan şu iki bin puanlık yükselen trendin bozulabilmesi için e, dört bin dört yüz ellinin altında kapanışlar gerekiyor. Yani yeni dip yapması gerekiyor arkadaşlar. Net bir şekilde bu dip, yeni dip yaparsak şu trend bitti. Artık aşağı doğru geliyoruz diyebiliriz. Buranın altında kapanışlar görmediğimiz sürece şu trendin devamı ama sadece şurası gibi düzeltme diyeceğiz. Tabi bu düzeltme biraz e, fazla olabilir. Çünkü şurada kanal içinde kalmıştı. Burada kanal dışına sarkmış oldu. Günlük mumumuzu açtığımız zaman da arkadaşlar günlükte e, yarın için e, şuna dikkat edeceğiz. Bu satış e, E M A yirmi bir seviyesine kadar gelebilir. Şurada E M A çok güzel çalışmış. E, burada altına sarksa bile birkaç gün sonra e, yaklaşık e, beş mi altı gün kalmış E M A'nın altında üstüne gidip gelerek sonra tekrar yukarı hareket etmiş. Ondan sonra da bir daha E M A seviyesine değmemiş. Dolayısıyla dört bin yedi yüz yirmi seviyesinin, yirmi beş seviyesinin çalışmasını bekleyebiliriz. Yarın olası satışlarda buralardan destek gelebilir. Ana desteğimiz de burası.
E, Fibonacci'ye göre ise arkadaşlar şu trendin sıfır nokta otuz sekiz seviyesi dört bin üç yüz yirmi seviyesi. Yani olası satışların sertleşmesi, şuranın kırılımı dört bin üç yüz yirmi seviyesine kadar olan satışlar trend içerisindeki ufak düzeltmeler. Buraya kadar olan bir satış veya buranın altına sarkacak bir satışta şu trendin düzeltmesi olarak, Fibo düzeltmesi olarak görebiliriz. Dolayısıyla dört bin yedi yüzden sonra dört bin dört yüz elli ve dört bin üç yüz yirmi seviyesi bizim için destek olarak çalışabilir. Dikkat edeceğimiz bundan sonraki şeyler bunlar. Bir de mumla ilgili bir şey söyleyeyim. Bakın tek bir mumla neredeyse son beş altı günü bir seferde aldılar. Yani satış dediğimiz böyle olur. Çok sert bir şekilde bir seferde aldılar. Şu mum bu üç nokta kırk beşte kaldı. Bu üç nokta kırk altı. Dolayısıyla bugünkü bu sert satış üç bin altmıştan beri gelen ilk en sert satışımız oldu arkadaşlar. En sert satışımız bu oldu. Şundan daha yüksek. Yerleri çok sert değildi. Bu en sert satış oldu. Yarın şu mum açıldığından beri sürekli satış yediği için yarın aşağı sarkma olasılığı var şu muma göre. Yarın olsun daha net yorum yapabiliriz. Teşekkür ederim.